Uyuşturucu tacirlerine göz açtırılmıyor. Kökünü kurutma operasyonlarına bir yenisi eklendi. Osmaniye'deki operasyonda 130 şüpheli gözaltına alındı. Emniyet güçleri uyuşturucu tacirlerine göz açtırmıyor. Zehir tacirlerinin sınırdan geçişlerine izin verilmezken yurt içindeki operasyonlarla da uyuşturucuyla mücadele ediliyor. Daha önce 18 ilde kökünü kurutma operasyonları düzenlendi. Operasyonlar başarıyla sonuçlandı. 19. kökünü kurutma operasyonu için Osmaniye'de düğmeye basıldı. 439 polisin katıldığı operasyonda takip 4 ay sürdü.
Bu operasyonun temel amacı bu sabah itibariyle uyuşturucu satıcılarını yakalamaktı.
Teknik ve fiziki takipler tamamlanır tamamlanmaz gözaltılar başladı. 130 şüpheli gözaltına alındı.
Atacağım bunun içine, tamam mı?
Bir tane bir tane poşetin içine at.
Bir tane bir tane. Heh, bir tane bir tane.